Şanlıurfa Sulama Kanalı'nda altı kişinin boğularak ölmesine neden olan şüpheli koca Hasan Çetin tutuklandı. Şanlıurfa'da beş çocuğunu ve eşini su kanalında boğularak ölümlerinden sorumlu tutulan Hasan Çetin gözaltına alınıp ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında işlenen, Şanlıurfa'da su kanalında eşi ve beş çocuğu boğularak ölmüştü. Kazadan altı ay sonra evlenen şüphelerin odağındaki şüpheli koca Hasan Çetin bugün gözaltına alındı. Canlı yayında bu haberin duyulmasının ardından, Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında adeta mutluluk havası esti.
Urfa'daki cinayet iddialarıyla devam edelim. Hadi canım. Gerçekten mi? Hasan gözaltına alınmış. Hasan. Ay. Hasan gözaltında. Çok teşekkür ederim. Ay, ne demek? Şimdi aldın haberi. Ay estağfurullah. Estağfurullah. Kurban olurum. Estağfurullah. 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 Didem Hanım yemin işte. Gerçekten yemin işte.
Acılı aile, Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına gelerek adalete sığınmış ve tam altı kişinin ölümüne yol açan Şanlıurfa Sulama Kanalı'ndaki korkunç olayda gerçeklerin ortaya çıkmasını istiyorlardı. Güçlü kadın Didem Arslan Yılmaz yine zor bir olayı başardı. Günlerdir bıkmadan, usanmadan işlediği ve yüreklerde travma yaratan bu şüpheli olayda dikkatleri konunun üzerine çekmiş ve yılmadan konuyu işleyerek her zamanki gibi yine büyük bir gazetecilik örneği sergiledi. Didem Arslan Yılmaz'ın soruları karşısında bunalan ve çareyi programı terk ederek kaçmakta bulan şüphelerin odağındaki koca Hasan Çetin bugün tutuklandı. Şüpheli koca Hasan Çetin'in programı terk ederek, tam altı kişiye mezar olan su kanalı vahşeti konusunun kapatılacağını düşündüğü iddia edilmişti. Beş çocuğunun ve nikahlı eşi merhum Özlem Hanım'ın içinde bulunduğu toplam altı kişiye mezar olan arabadan kendisinin yara almadan kurtulması ile zaten şüpheleri üzerine çekiyordu. Bugün beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinde canlı yayında gelen Hasan Çetin'in gözaltı haberi ile stüdyoda neredeyse bayram havası esti. Acılı aile Didem Arslan Yılmaz'ın ayaklarına kapanarak minnettarlığını ve teşekkürlerini dile getirdi. Şüpheli koca Hasan Çetin'in gözaltı sürecinin tamamlanmasının ardından Şanlıurfa Adliyesi'ne sevk edildi. Cumhuriyet Savcısının karşısına çıkan şüpheli koca Hasan Çetin, tutuklama talebi ile Cumhuriyet Savcılığına sevk edildi. Daha sonraki gelişmeler sonucunda ise şüphelerin odağındaki Hasan Çetin, beş çocuğu ve nikahlı eşi Özlem Hanım'ın korkunç ölümlerinden sorumlu tutularak tutuklandı. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Hasan Çetin idaresindeki otuz bir B yedi bin sekiz plakalı ticari aracın sulama kanalına uçması sonucu otuz bir yaşındaki Özlem Hanım ile yaşları bir ile on bir arasında değişen altı çocuk boğularak hayatını kaybetmişti. Kaza sonrası sulama kanalından kendi imkanlarıyla çıkan baba Hasan Çetin'in üzerinde ne bir kir ne de bir toz dahi bulunamamış ve yara dahi almamıştı. Olay günü emniyet ekipleri tarafından gözaltına alınmış fakat serbest bırakılmıştı.
Merhum eşi Özlem Çetin'in ailesi, cinayet iddiaları üzerine Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programına gelerek konunun günlerce işlenmesine neden olmuşlardı. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında konunun yılmadan işlenmesi sonucu ve canlı yayına bağlanarak bildiklerini anlatan izleyicilerin sayesinde kafalarda birçok soru işaretleri ortaya çıkmıştı. Bu soru işaretlerinin ardından koca Hasan Çetin artık şüpheli olarak görülmeye başlamıştı. Bugün beş Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro ekiplerince tekrar gözaltına alınmış ve işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilmişti. Beş çocuğunun ve nikahlı genç eşinin boğularak ölümlerinden sorumlu tutulan baba Hasan Çetin, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında işlenen bu üzücü olay tüm Türkiye'de travma yaratmıştı. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında su kanalında vahşice ölen altı kişiye mezar olan korkunç otomobil ise aradan altı ay sonra düğün gelin aracı olarak kullanılmıştı. Hasan Çetin ayrıca altı kişiye korkunç bir mezar olan otomobili, daha sonra evlenmek istediği İstim isimli kadının üzerine yaptığı da ortaya çıktı. altı kişiye mezar olan otomobilin hem gelin arabası amaçlı kullanılması hem de daha sonra İstim isimli kadının üzerine hediye olarak yapılması, bu kadar da acımasızlık olmaz, dedirtti. Tüm Türkiye'yi kahreden bu olayın Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programında yılmadan işlenmesi ile gerçeklerin ortaya çıkması yürekleri bir nebze olsun rahatlattı. Adaletin sağlanmasına büyük yardımcı olan Didem Arslan Yılmaz yine zor bir olayı ortaya çıkardı ve altı masumun ahı yerde kalmadı.